Oluyor. Çocuklarımız şu anda öğrenemiyor ama evlerde internet olduğu için artık herkes rahatlıkla ulaşabiliyor. Mesela çocuklarınız bir şey öğrenmek istediğinde internete girip bakabilir. Ya da bir ödev yapması gerekiyor, ödevini bilmiyor. Bu internetten bakabilir ve çok yardımcı olur zaten.
Bak ya eşşoğlu eşeğe diyorum ki oğlum çocuklara faydası varsa et diyorum. Yok baba diyor, bunlar masraf diyor. Ben vereceğim 50 bin lira. Bak hele Makbule miydi adın kızım, neydin?
Şemsi.
Adın ne kuzum, adın ne? Babanın adını sormuyorum.
Kendi adımı söylüyorum, Şemsi.
Kızım dedenin adını mı koydular sana, ben bilmiyorum ki. Şemsi bizim köyde Topağ Şemsi vardı.
Doğrudur, doğrudur.
Bak hele ben sana söz veriyorum, 50 bin lira vereceğim. Gelip mi alacaksın parayı, nereye yatıracağım? Ben buna güvenmiyorum, bu Levent'e güvenmiyorum. Bu Muhammed'i perişan etti. İnternete gideceğim dede diyor. Her gün çarşıya elimden tutuyor kuzum. Dizlerim de ağrıyor zaten, zor gidiyorum. Ben vereyim 50 lira. Benim emekli aylığım var, sen bana güven.
Anlıyorum. O zaman ben Levent Bey'le görüşeyim.
O da
Onlara detayı aktarayım.
Ben
Ondan sonra ben interneti bağlayayım.
Şemsi! Ulan Şemsi deyince de vallahi Topağ Şemsi aklıma geliyor da. Ben şimdi Levent'e vereceğim telefonu, sana 50 bin lira vereceğim. Tamam mı kuzum?
Tamamdır.
Tamam. Hadi kara kuzum, gözlerinden öpüyorum. Hadi Allah'a emanet ol inşallah.
Teşekkür ederim.
Ne demek baba dedi. Öyle değil, para vermeyecek.